Yepyeni bir günden, yepyeni bir tarifle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Arçelik ekmek yapma makinesinde nasıl ekmek yapılacağını anlatacağım. Biliyorsunuz ki ülkemizde yaşanan pandemiden dolayı birçoğumuz uzunca bir süre karantinada kaldık. Ben de bu süre boyunca sizler gibi dışarıdan hazır gıda almaktan çekinip ekmeğimi evinde yapanlardanım. Dilerseniz öncelikle malzemelerimizi saymaya başlayalım. Burada üç yüz seksen gram oda sıcaklığındaki suyumuz var. Makinemizin içerisinden bu şekilde bir ölçek kaşığı çıkıyor arkadaşlar. Büyük tarafıyla iki kaşık yani iki ölçek sıvı yağımız, yine aynı şekilde iki ölçek sütümüz. Küçük tarafıyla bunu çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. iki ölçek şekerimiz, bir buçuk ölçek tuzumuz ve yarımdan biraz daha fazla şurayı düşünebilirsiniz. Kuru mayamız var. Arkadaşlar bu ekmek mayası. Siz de mutlaka bundan kullanın. Ekmeklik maya olması gerekiyor. Ayrıyeten önceden elemiş olduğum dört su bardağı. Bunun ölçüsü iki yüz mililitre. Arkadaşlar evinizdeki normal su bardağı ölçüsünde bununla dört bardak elenmiş unum var. Ve ayrıyeten daha önceden yapmış olduğum ekmeğimden mandalina büyüklüğünde ayırmış olduğum ekşi mayam var. Bu sizde yoksa hiç önemli değil. Ekmeklik mayanızı yani kuru mayanızın ölçüsünü bir buçuk katına çıkararak da o kabarıklığı sağlamış olursunuz. Şimdi dilerseniz yapılışına geçelim. Evet, makinemiz bu şekilde. Öncelikle sıvı malzemelerimizi katmaya başlıyoruz. Bu şekilde kabı var içerisinde arkadaşlar. Bunu çıkarıyoruz. İlk olarak içerisine suyumuzu, sıvı yağımızı ve sütümüzü ekliyoruz. Kabımızın içerisine dört su bardağı unumuzun yaklaşık ilk önce yarısını yani iki su bardağı kadar kısmını kabımıza boşaltıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle hafif sıvı kısımlarını kapatıyoruz elimizle. Daha sonra içerisine önceden ayırmış olduğum ekşi mayamızı koyuyoruz.
Ben bunu buzlukta bekletiyorum. Ekmeğimi yaptıktan sonra dediğim gibi bir parça mandalina büyüklüğünde alıyorum ve buzlukta beklettiğiniz zaman hiçbir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Siz de bu şekilde yapabilirsiniz. Ama dediğim gibi bu mayanızdan yoksa bir dahaki sefere ekmek yaptığınızda mutlaka ekşi maya ayırmayı unutmayın. Eğer şimdi yoksa da kuru maya ölçüsünü bir buçuk katına çıkararak da aynı lezzeti ve aynı kabarıklığı sağlamış olursunuz. Şimdi bunun içerisine kalan unumu boşaltıyorum. Evet. En son kısma geldiğimde ise yapmam gereken şey şekerimi, mayamı ve tuzumu ekleyeceğim. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli şey, şeker nasıl mayayı aktif hale getiriyorsa tuz da bir o kadar kabarmasını ve lezzetini alacaktır. O yüzden arkadaşlar mümkün olduğu kadar bu sondaki üç malzemeyi birbiriyle karıştırmamaya özen gösteriyoruz. O yüzden ben ilk önce parmağımla şuradan küçük bir havuz açıp ortasından mayamı buraya döküp üstünü kapatacağım. Mayamı döktüm. Üstünü tekrar unla kapatıyorum. Şu kenardan hafif bir boşluk açıp şekerimi buraya boşaltıyorum. Tekrardan kapattım. Diğer bir kenardan da yine bir boşluk yaratıp tuzumu içerisine ilave ediyorum. Ve tekrar üzerine kapatıyorum. Evet, malzemelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi makinamızı kullanımız, makinamızın nasıl kullanacağına, malzemelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Şimdi makinamızı nasıl kullanacağımızı ve nasıl ekmek yapılacağını anlatacağım kısma geçelim. Öncelikle hazırlamış olduğumuz karışım kabını buraya çapraz bir şekilde koymanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa karıştırma kabınız oturmayacaktır makinenize. Çapraz bir şekilde koyduktan sonra şu şekilde kapatırsanız eğer gördüğünüz gibi hiçbir şekilde çıkma ve oynama yapmayacaktır. Daha sonra makinemi açıyorum ve arkasına basıyorum. Gördüğünüz gibi makinem açıldı. Şimdi size makinenin detaylarını göstereceğim. Arkadaşlar buradaki bir standart benim kullanacağım ölçü. Ama buradaki program seçiminden siz dilerseniz bunu yükseltebilirsiniz. Yani köy ekmeği yapabilirsiniz. Tam buğday ekmeği yapabilirsiniz üçe getirerek. Hızlı program seçebilirsiniz veya kepek ekmeği yapabilirsiniz beşe getirerek. Burada ise saat ve dakikalarımız yazıyor arkadaşlar. Ben standart ölçüde yapacağım için bunu direkt bire getiriyorum.
Gördüğünüz gibi ve üç saatte pişirme işlemim olacak. Bunun ilk iki saati mayalanma, karıştırma ve kabarma, daha sonraki bir saati ise rezistansı devreye sokularak pişirme işlemini gerçekleştirecek. Burada zaman ayarını siz kendiniz tercih edebilirsiniz. üç saat bunun için ideal oluyor. Ben o yüzden standart birde yaptığım ekmeğimi üç saatte pişiriyorum. Zaman ayarını dilerseniz üç buçuk saate getirebilirsiniz. dört saate getirebilirsiniz. Bu şekilde artı eksi kısımlarından artırıp azaltabilirsiniz. Bu kısımda arkadaşlar ekmeğimizin boyutu yazar. Bakın şurada küçük ve büyük şeklinde gerçekleşir. Bu malzemelerinizin içerisine koyduğunuz tamamen miktarla alakalı bir şey. Ben yaklaşık üç yüz seksen gram su ve dört su bardağı yani sekiz yüz gram da un koyduğum için içerisindeki malzemeleri de katarsak yaklaşık bir kilo ekmeğim olacak benim. Hatta bir kiloyu geçiyor. O yüzden ben büyük ekmeğe programlıyorum. Ama siz ekmek boyutunuzu içerisinde koyduğunuz malzemeler kadar, malzeme miktarı kadar değiştirebilirsiniz. Ben şimdi bunu büyüğe ayarladım. Pişirme seçimi yazan yerde arkadaşlar sizin az pişirme, orta pişirme veya çok pişirme ile alakalı bir durum. Ben çok pişirmeye alıyorum. Bu pişirme seçimini de bu şekilde basarak ortadan çoka getiriyorum. Benim yapacağım işlem tamamen bu kadar. Dediğim gibi zaten bunların hepsi kılavuzda yazıyor. Ben yine de sizlere kolay ve pratik bir şekilde nasıl yapılacağını göstermek istedim. Şimdi kapağını kapatarak makinemi başlatacağım arkadaşlar. Burada söylemek istediğim bir şey daha var. iki saatlik bir e, mayalanma gerçekleşecek. iki saate yaklaştığı zaman eğer ki şu şekilde içini tekrardan göstereyim. İstediğimiz yani iki katına çıkma olayı mayamızın gerçekleşmediyse bu makinenin diğer bir özelliği elektriğini kesip yani fişini çekip yani beş dakika kala yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Ve burada fişini çektiğiniz zaman on beş dakika kadar kendi haline bırakarak mayalanmasını sağlayabilirsiniz. Aman ha, on beş dakikayı geçirmeyin. O çünkü on beş dakika sonra tekrardan sıfırlayacaktır. Bellek sıfırlanacaktır. Tekrardan bir karıştırma işlemi yapacaktır. Bu da kesinlikle istemediğimiz bir şey. Mayalanmanın tamamen durdurulmasına sebep olursunuz. Ben çok ihtiyaç duymuyorum. Çok nadir durumlarda oluyor. Benim ölçülerim ve mayam yeterli geldiği için, içerisindeki ekşi maya da olduğu için tam olarak iki saatte bu kabarma işlemi iki katına çıkıyor. O yüzden ama siz ilk yapacağınızda veya emin olamadığınız durumlarda beş dakika kalaya kadar bunu on beş dakikalık bir e, durdurma işlemine sahip olabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Şimdi arkadaşlar makinemi başlatıyorum. Öncelikle karıştırma işlemi yapacak. Yaklaşık on beş yirmi dakika sonra bir bip sesi duyulacak. Onda da ben içerisine çörek otu ekleyeceğim. O zaman tekrardan görüşürüz.
Makinemiz sinyalini verdi. Şimdi bunun içerisine kapağını açıp yaklaşık iki üç çay kaşığı kadar çörek otu ilave edeceğim. Siz hiçbir şey eklemeyebilirsiniz. Arzunuza göre zeytin, fındık, fıstık, ceviz de ekleyebilirsiniz. Ben çörek otunun yakıştığını düşündüğüm için bu şekilde içerisine çörek otunu ilave ediyorum. Tekrardan mayalanması için kapağını kapatıyorum. Ortalama dediğim gibi iki saat kabarma işlemi gerçekleşecek. Daha sonra kabardığında görüşmek üzere. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Birazdan rezistansımız devreye girecek. Gördüğünüz gibi son bir saat kaldı. Ben ekmeğimizin nasıl mayalandığını ve kabardığını göstermek istiyorum. Ortalama iki üç katına çıktı. Gördüğünüz gibi çörek otları da içerisinde gözüküyor. Şimdi tekrardan kapağını kapatıyorum. Ve tam bir saat sonra sunumda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Herkese tekrardan merhabalar. Arkadaşlar ekmeğim pişti. Ben dört beş saatlik bir dinlendirme yaptım. Bunu yapacak arkadaşlar mutlaka bir gece dinlendirsin ve o şekilde dilimleyip tüketsinler. Yine de size şu şekilde içini ve kıvamını göstermek istiyorum. Bakın parmağımla bastırdığım zaman hiçbir şekilde içeriye göçme olmuyor. Gerçekten çok lezzetli ve kıvamlı bir ekmek oluyor. Biz köy ekmeği tarzında sevdiğimiz için içerisine videonun başında belirttiğim gibi ekşi maya kullanıyorum. Ancak siz tost ekmeği yapmak istersiniz, sandviç ekmeği yapmak istersiniz veya bu e, halk ekmek tarzındaki ekmeklerden tüketmek istersiniz. Onlar için içerisine kuru maya kullanmanız yeterlidir. Onun ölçüsünü artırabilirsiniz. Yaş maya kullandığım için kuru mayanın ölçüsünü daha az tuttum ben. Dediğim gibi bu şekilde çok az gözenekli sevdiğimiz için, yani köy ekmeği tarzında sevdiğimiz için böyle yapıyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Lütfen aşağıdan videomu beğenmeyi, abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu tarifi denerseniz de benimle yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağlıkla kalın.